Merhaba arkadaşlar. Benim adım Akif Salih. Şimdi annemle kelimeturetmece oynayacağız. Boş kaldığımızda biz küçük bir zamanı bile oyunla geçirebiliyoruz. Annem bir bana harf söyleyecek. Ben de o o harfler o harfle bir şey bir şey söyleyeceğim.
K harfi.
Kasım, karpuz, kavun, kilit, kiraz, karpuz,
Onu söylemiştin. Başka harfe geçelim. M harfi.
misket, Mert, Mert'in oyuncağı, meyve,
Başka harfe geçelim mi?
evet,
C harfi.
ceviz, canlı, can, can eriği,
Cumbuldamak olur mu?
cumbalama. Kısacası bu kelimeturetmece oyununu siz de oynayabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.